Dikkatli yap.
Patatesleri ben bu şekilde soyuyorum.
Bakayım nasıl soyuyorsun.
Bak ben tam tersi, bak sol elimle patatesi tutup da soyuyorum.
Ha, itiyorsun oradan öyle.
Evet bu şekilde bak.
Ha.
Bir de eldivenle biliyorsun biraz daha zor ya bunu yapmak.
Zor oluyor ya. Evet, yapma istersen. Tamam. Şimdi Yılmaz, ne yapıyorsun patatesle önce?
Ha.
Ben de yardım edeyim mi sana?
Ben patates yemeği yapmak istiyorum. Bu hafta bir de şeyi de söylemek istiyorum. Hani pazarda bu hafta patatesin kilosu yer yer 3 TL, 4 TL idi.
Evet.
Marketlerde de 4,5-5 TL oldu patates.
Evet.
Onun için bunları düşünüyorum sevgili Derya. Yani asgari ücretli, emekli aileyle geçinen, yevmiyeyle geçinen insanlarımız için en ideal, benim en sevdiğim yemek patates. Yani
Biliyor musun ki ben de çok severim. Bugün iki yapacağın yemeği de çok severim.
ya
Ama çok yiyemem. Çok şekeri yükseltir diye.
çünkü hastalığın var.
Evet.
Dikkat etmek zorundasın.
Ama hakikaten en sevdiğim zaten hepimiz çocukluğumuzda, yani imkan da olsa evde bir şey yoksa hemen ne yaparız? Ya bir patates kızartırız, ya bir patates yemeği yaparız, ya bir makarna yaparız.
Tabii.
Öğrenci yemeğidir. Sonra Yılmaz bugün bunu seçti. Ben de dedim ki çok iyi seçtin.
Evet.
Gerçekten. Hani prodüksiyon, Allah razı olsun. Seyircilerimize fikir vermek açısından. Gene de ben her zaman dikkat ederim ekonomik olmasına yapacaklarımızın.
Çok çok. Yani yemek falan bahane ya. Evinde huzur olsun, huzur. Yani zeytin, peynir, ekmek ne bulursak yaparız yani, yeriz.
Aynen öyle. Bak çok enteresan soğuyor yalnız. Evet.
İşte patates o yüzden hani besleyici olarak da çok değerli bir besin maddesi. Tabii şeker hastaları bundan biraz uzak duracaklar.
Evet.
Çünkü patatesde şeker var. Buna dikkat etmeleri gerekiyor.
Yani en çok bizim için Yılmaz, şeker hastaları için öyle diyorlar. Haşlanmış patates daha iyi olduğu söyleniyor ama biz hiçbir şeyi, özellikle karbonhidrat içeren böyle şeyleri öyle oturup tabak tabak yiyemeyiz.
Haşlama. Yok.
Yiyemeyiz.
Ama bütün insanoğlu da yani lütfen hani ben çok iştahlıyım, ben çok yemeği severim diyen ekran karşısındaki izleyicilerimize ben bir şey söylemek istiyorum. Her şeyin fazlası zarar.
Aynen.
Gerçekten bizim dinimizde de bu var. Yani mesela herkes bana sağ elini veya sol elini uzatsın. Avucunun içine herkesin şu yumruğunu göreyim. Bakın midemiz bu kadar. Bu kadar midemiz var bizim. Midemizin büyüklüğü bu kadar. Yani buraya ne sığdırabiliyorsak onu yemek durumundayız. Buna sığdıramayacağımız, buna fazla gelen hiçbir şeyi yememeliyiz. Yani bir patates tabak yemek önünüze konulduğu zaman onu bir kepçe olarak kabul edip tabağa yerleştireceğiz.
Aynen. Miktar çok önemli.
Çünkü fazlası hem israf, Mideye israf, vücuda israf, kilo olarak size geri dönüyor.
Evet.
O yüzden her şeyin azıyla yetinmeliyiz.
Aynen, çok doğru. Evet.
Çünkü haddimizi aşarsak görüyorsun dünyada ne olaylar yaşanıyor ve yaşıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sonra soğan mı yapacağız?
Evet, soğanı doğuracağım.
Tamam.
Bol soğan koyacağım. Çünkü evet, çünkü soğan en lezzetli, en mikrop öldüren yiyecek maddelerinden biri soğan.
Bereketlensin. En sağlıklı.
O yüzden soğanı çok çocukluğumdan beri çok severim. Yani mesela hamsinin yanında kırıp soğan yemeyi çok severim.
Ben de soğanı yani gerçekten bazılarına çok dokunuyor ama soğanı severim.
Kuru fasulyenin yanına. Şimdi patateslerimi doğramak istiyorum müsaade edersen.
Buyurun.
Yine midemize sığacak büyüklükte doğramak istiyorum patatesleri. Dikkat edersen.
Eli de çabuk, oradan hemen soğanları soydu, onları attı çöpe falan böyle mis mis. Patateslerini yıkıyorum ben.
Yıka bak, ben de soğanlarımı bak büyük şekilde kutu kutu böyle doğruyorum.
Tamam, yıkıyorum.
Tabii bu tutmalar da çok zor oluyor çünkü eldiven var. Hani virüs dolayısıyla artık bunlara bu şekilde dikkat etmek zorundayız.
Şunu alayım mı?
Tamam.
Yıkadım patateslerini canım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Rica ederim, rica ederim.
İşte bak birlikte yani.
Evet, benden bir şey istediğin zaman söyle, ben de sana yardıma gelirim. Ha, soğanları bak, bu güzel. Ben de şeyde patates yemeğinde soğanları iri severim. Demek ki eskiden kalma bir şey bu. <laughs>
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bütün yemeklerde soğanları çok büyük doğruyorum. Çünkü hani vitamin değeri kaybolmasın diye. Çünkü gerçekten bunlar mikrop öldüren yiyecek maddesi. Soğan ve sarımsak özellikle. Görüyor musun? Bak etli etli. Sırf et bu yani, et. Hiçbir şey koymaya gerek yok. Biliyor musun?
Evet.
Yani.
Ha, bir taraftan kavuralım soğanımızı da hani biraz yol alalım diye.
Tamam.
Evet.
Ne güzel sesler çıkıyor soğandan.
Oh, eldivenlesin diye tedirgin oluyorum.
Soğan şarkısı. İşte ben de dikkat ediyorum.
Evet, dikkat et canım ne olursun.
Eldivene çok dikkat ediyorum.
Aman diyeyim.
Evet, her şeyimiz yıkandı, temizlendi.
Bayram günü.
Şimdi tenceremiz, bunda yapmak istiyorum ben.
Tenceren. Evet. Sakine yanıyor mu orası? Geliyor şimdi Sakine baksın.
Evet.
Sen bize bir işlem basamaklarını ve içini...
Nerede bu le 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 Sakine? <laughs> Yine geldin işine.
Ha tamam bu.
Bu mutfak sensiz olmaz. Hadi gitme artık işine.
Le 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 Sakine. <laughs> Hadi yandın.
Nasıl çalışıyor bu makine Sakine?
Şimdi hemen açıyorum.
Kızım bizim evde böyle değil. Bizimkisi bir tezgahlı, demirli, mermirli bir şey. Böyle bir elektrikli bir şey değil.
Şimdi açtım. Hemen açtım.
Ha, tamam. Çok az zeytinyağı.
Şöyle. Çok az bak, bir yemek kaşığı kadar. Ondan sonra o güzel soğanlarım, ah aşklarım bak.
Soğanlarını.
Bak ne kadar güzel. Bayılıyorum bunlara.
Oh!
Canım soğanlarım bak.
Soğan soğan olalı bu kadar iltifat görmedi.
Bembeyaz, tertemiz. Ay çok seviyorum sizi, çok. Ama böyle yemek yapılacak çocuklar. Bak böyle, ah şunun güzelliğine bak, kamera çek.
Şey kaynıyor mu bir taraftan?
Bak bir tane gözüm yaşardı mı? Görüyor musun? Hiç etkilenmem ben soğandan.
Seviyorsun ondan.
İnsanların acıları beni ağlatır.
Bak onunkini yakmadı. İnsanların acıları beni ağlatır diyor.
Tabii.
Hakikaten yanmadı.
Yok yok. Ben değil şöyle gözyaşları falan yok. Çünkü soğan beni çok seviyor.
<laughs> Neydi LLL sakine?
Ben de soğanı çok seviyorum. Evet. Kendisini seveni hissediyor soğancığım. Bak bunu da fazla kavurmayacağız. Sadece pembeleşmesini bekleyeceğim biraz bunun.
Bir taraftan da şeyimizi atalım mı zamana karşı?
O kadar. Çünkü öldürmeyeceğim. Kıymamı alacağım.
Kıymanı ben veriyorum sana.
50 gram kıyma 3,5-4 lira tuttu.
Tamam bir dakika ben şunu alayım üstünü.
40 lira çünkü 40 TL kilosu. Tabii.
Daha fazlaya da var değil mi? 40 mı? He?
Kıyma 40.
40.
Kıyma 40. O etler pahalı. Etle işimiz yok anam bizim. Birazcık kıyma.
Ne kadar? Bu 100 gram.
Bu 100 gram ama bu çok fazla. Ben bunun yarısını alacağım.
Ben de öyle koyarım. Bak ben de o kadar koyarım işte bunlar.
Ya yarın bulamazsak?
Demek ki zamanın şeyleri, cilveleri.
Ya lütfen. Lütfen diyorum. Her şeyin değerini bileceğiz.
Ben de o bulunmayan şeyleri çok yaşadım. Çok yaşadım.
Zaten soğan da et gibi bir yiyecek.
Aynen.
O yüzden.
Şahane.
Bak böyle minik minik. Ay şu güzelliğe bak, bayılıyorum.
<laughs>
Evet. Ne kadar güzel. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh. Ya yeter zaten bu kadar kıyma çoğalacak da. Gerçekten yeter.
Ne dedik? Avucumuzun içi kadar büyüklüğünde midemiz. O avuç içini alacak kadar yemek yiyoruz.
Doğru.
Çeşit ne varsa, Allah ne verdiyse sadece buraya sığacak kadar. Çünkü midemiz bu kadar. Midemizi zorlamayacağız.
Kavruldu mu soğanların?
Kız, mutfaktaki iş yapanlar başkalarını hiç sevmezler biliyor musun? Mutfaklarına kimsenin girmesini istemezler. Bu Sakine de böyle aslında. Belli etmiyor. Hani ben programın konuğu olduğum için ay diyor işte bir günlük diyor çekeyim diyor. Salça koymuyorum.
Domates koyuyorsun.
Domates rendeledim.
Oh!
Çünkü artık yaz. Böyle salçalık domates gibi düşünüyoruz bunu.
Oh! Güzel.
Ay şu güzelliğe bak, şu renklere bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de Derya, ben içimden yapıyorum bunu. Seyircilerimiz ister yapar, ister yapmaz ama bana annem böyle öğretti. Mesela şimdi ben bu yemeği kaşıklıyorum ya.
Derya. Ben içimden Ayetel Kürsi okuyorum.
Güzel.
Hani yemeğin bereketli, lezzetli olmasını istediğim için.
Evet.
Allah'a o şekilde de dua ediyorum. Hani bu verdiğin nimetler için sana hamd ediyorum, şükrediyorum, teşekkür ediyorum. İşte bu nimetlerin vücudumuza şifa olmasını nasip eyle ya Rabbim diyorum.
Zaten denmeli yani mutfakta bunlar şükrediyoruz, hamd ediyoruz.
Dua ediyorum. Evet.
Hakikaten.
Yani tadı bile fark ediyor yemeğin.
O kadar güzel ve istekle yapıyorsun ki fark eder.
Duayla. Evet. Şimdi güzel güzel canım patateslerim. Ah yaşasın patates, kahrolsun pilates. O yüzden patatesimi de güzel tencereme şöyle yerleştirdim.
Pilates falan yaptın mı? Survivor'da çok güzel şey yapıyordun. Hiç pilates yaptın mı hayatında?
Yo, hiç yapmadım ama
Hiç yapmadım. Peki ne spor yapıyorsun? Yapıyorsun bir şeyler.
tabii tabii yapıyorum. Ben kickboksçuyum.
Ha.
Tabii ailemde de var.
Ha.
Mesela büyük dedem Türkiye'nin ilk olimpiyat şampiyonu güreşçisi Necati Morgül. Tabii tabii abim boksörlük yaptı yıllarca.
Hmm.
İşte ablalarım cross birincilikleri. Yani aile çok sporcu, müzisyenlerden oluşan bir aile. Yani o yokluğun içinde bile biz sporla da müzikle de ilgilenmeyi başarabildik.
Ailede kim? Mesela anne ya da baba kim böyle güzel şarkılar falan veya ablalar, kardeşler?
Ha. Evet, şimdi biz orijinalde Rizeliyiz. İstanbul doğumluyuz ama Rizeliyiz. Annem atma türküler kraliçesiydi. Biz ona öyle söylüyorduk.
Nasıl yani?
Yani durmadan kafiye düzeniyle şarkılar, türküler uyduruyordu. Ama Karadeniz şivesiyle. Anlatabiliyor muyum?
Söyle bakayım bir tane var. Var.
Mesela annem Karadeniz şivesiyle diyordu ki işte değirmenin al taşı, çay taşı du, çay taşı yar, çay taşı du, çay taşı. Derya sen benle yapamazsın, sen benle yapamazsın. Al sepeti mal taşı yar, al sepeti çay taşı.
Vay.
Böyle durmadan
Yalnız oradan bir yerden geliyor. O kadar çabuk kurguluyor ki o kafiyeleri, şeyleri. Hatırlayacaksınız Survivor'da da bizi ekrana bu yüzden kitliyordu Yılmaz.
annemden. Evet.
Bayılıyordum orada o hemen birdenbire bir şey uyduruyordun ya böyle kafiyeler.
Uyduruyordum. Bir de yani orada böyle en çok şu sözümü beğendim. Halk da şunu beğendi. Dedim ki yani herkesi tanımaya çalıştım. Çünkü herkes farklı ailelerden, farklı kültürlerden gelmişti. Mesela Survivor'daki ilk tartışmam, ilk sesimi yükseltmem yemekte oldu.
Oturduk yemek yiyeceğiz. Kimse dua etmedi Derya. Ben alışmışım evimde, çocukluğumdan beri bizim evde dua var. Sofra duası olmadan ben sofraya oturmanın günah olduğuna inandırılmışım. Ve ona da inanıyorum bütün kalbimle. İşte hani Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım verdiğin nimetler için sana hamd ederiz, şükrederiz, teşekkür ederiz. İşte soframızdan bereketi eksik etme.
Orada mı akıllarına gelmedi aslında?
Bereketin devamını nasip et, olmayanlara da ver. Gördüğümüzden geri bırakma Allah'ım. Kimsenin eline düşürme. Bu bereketin devamını nasip et. Şifa olmasını nasip et. İşte bütün bunları bize verdiğin için okuyacağım duamı. İşte Muhammed Peygamber'in yüz hürmetine yüce kılında kabul eyle dedim. Elimi açtım. Kimse elini açmadı. Kimse biz etmeyiz dediler. Aa dedim, duasız yemek olur mu? Allah bir daha vermez. İşte böyle de bir çocuk tarafım da var. Sesimi yükselttim. Bir sonra başka davranışlar da gördüm sevgili Derya. Ve o gün dedim ki insanlık ölmüş, El Fatiha. Gerçekten. Yani artık gelişen teknolojiyle Derya, insanlık ölmüş.
Ama şu şeyimizle, teknolojiyle hiçbir şey yapamadık şu içinde bulunduğumuz sürece.
Ya ne oldu? O zenginlikle
Hepimize de bir şeylere hatırlattı birdenbire.
ben çok zenginim, benim çok malım mülküm var diyenler, işte uçağım var, bilmem arabam var, istediğim yere istediğim ülkeye uçuyorum, gidiyorum, ediyorum diyenler ne oldu? Ha? Ne oldu?
Pandemi oldu.
Hepiniz virüs zengini oldunuz.
<laughs>
Evet, virüs adamı böyle <laughs> oturtturdu işte yerine. Yani kimsenin kimseden farkı olmadığını gördüler. Ama benim en büyük isteğim şey yani hani insanlar öyle zor günler yaşıyorlar ki hani işsizlik boyutları var. Ne bileyim hani
Herkes bu virüsten, bu pandemiden bir biçimde aldık nasibimizi hepimiz.
nasibini aldı.
Hepimiz. Herkes farklı farklı ama aldık. Bir şeyleri hatırladık. Bir şeylere ne kadar şükretmemiz gerektiğini hatırladık. En basiti birbirimizle şöyle bir tokalaşmanın, birbirimize sarılmanın, ailenin ne demek olduğunu, bir bayramı birlikte geçirememenin acısını aldık.
Ya.
Yani bu dersleri aldık. Şimdi suyunu koyuyorsun.
Evet, çok az.
Erkan, evet. Söylersen makarnaya başka şey yaptıktan sonra neler koyacaksın?
Ben sade makarna.
Sade makarna.
Evet, sadece tereyağı.
Peki salça koyacak mısın yemeğine?
Tereyağı koyacağım.
Tereyağı.
Yok, yemeğe salça koymadım. Vazgeçtim çünkü domates bulduğum için domatesi rendeledim.
Tamam.
Daha sağlıklı. Efendim makarna sade olacak. Sadece tereyağlı ve onu yoğurtla sunacağım insanlara.
Güzel.
Anladınız mı?
Yani şimdi bizi seyreden gençler var. Yeni yemek yapmaya başlayanlar var.
Evet.
Öğrenciler var. Öğrenciler de kaldıkları yurtlarda falan çok zorlanıyorlar.
Yapıyorlar.
Öğreniyorlar ama.
Evet.
Bir taraftan da öğreniyorlar. İşte en basit, en basit yemeği yaptı bugün.
En ekonomik, en ucuz.
En ekonomik gerçekten.
Lütfen.
Kendi yorumunu kattı, duasını kattı. Allah razı olsun.
Evet. Yani 15 lira bile değil bu yemek maliyeti.
Süper güzel. Evet.
15 TL bile değil bu patates, söyleyeyim.
Peki şimdi şeye geçtiğimizde,
2 lirayı da bunu hesapla 17 TL.
vallahi süper.
Bir öğün yemeği 17 TL'ye yaptım. Buyurun.
Kaç kişi yiyecek? 17.
Oha, en az 4-5 kişi.
Aynen.
En az.
Aynen. Yemekleri görelim. Yaşar gel bize doğru.
Sevgili Derya, söylemiştim ya, herkesin avucu kadar midesi var. Hani midesine sığdırabileceği kadar yemek yemelidir.
Aynen.
Görüyorsunuz porsiyonlar küçük tabaklarda sunulmalı evde. Bak 4 tane patates koydum. 4 dilim patates koydum. Yemeğin suyundan, bol kıymasından, domatesinden ve soğanından koydum.
Her şeyi var.
Yani bu yeterli bir insan için.
Bence de.
Aynı şekilde bunu makarnamızı da çok güzel böyle yağda kızarmış, zararlı biliyorsun.
Makarnadan da öyle servis.
Ama ben kızartmadan yağla biberi, hayır hayır, bulamaç haline getirdim.
Evet. Yaktın. Ha, karıştırdın. Ha öyle koydun.
Evet, yoğurdu da serpiştirdikten sonra üzerine onları böyle güzel, isteyen kendi zevkine göre daha çok yoğurtla bunu sıvayıp yiyebilir. Hani mantı gibi de düşünebilirler bu makarnayı aynı zamanda.
Evet. Aynen. Herkesin sofrasına bereket gelsin.
Amin inşallah.
Gerçekten bu bayramda önemli olan ağzımızın tadı bozulması.
Evet, yani şu evde huzurumuz olsun ya. De ki bana yani Yılmaz, sadece hani bir dilim ekmeğimiz var, biraz zeytinimiz var. Kız yer sofrası, bez serelim, oturalım yiyelim.
Aynen.
Yeter ki biz sağlıklı olalım, huzurlu olalım.
Aynen. Aynen Yılmaz'cığım.
Aramayalım yani o yemek senin, bu yemek benim. Boş verin, huzurumuz güzel olsun.
Bir tanesi. Bir tanesin.
Ya.